Buradan yola çıkarak Trabzonspor'a gelecek olursak, Beşiktaş'ın yaptığı transferleri devre arası Trabzonspor yapabilirdi.
Evet, biraz anlatırsan Trabzonspor'u.
Yapmadığı için ben eleştirdim bakın. Ben eleştirdim yani. üç senedir takımın sekiz numaraya ihtiyacı var, niye almadınız diye eleştirdim. Bugün geldiğimiz noktada Trabzonspor yanlış mı yaptı? Hayır, doğru yapmış. Ben eleştirdim. Nasıl bir sekiz numara almazsınız diye. Ama bugün en azından önümüzdeki sene rotasyona dahil edecek bir umut güneşi var Trabzonspor'un. Muhtemelen o sekiz alınsaydı olmayacaktı. Başkan, hoca, yönetici bazen beni bile dinlemeyecek. Çünkü ben bile duygusal reaksiyon gösterebiliyorum. Çözüm burada bana sorarsan. Şimdi Trabzonspor çok hassas bir döneme giriyor bu sene. Beşiktaş'a göre nispeten kadroyu boşaltması daha kolay Trabzonspor'un. Yani verimli olmayan oyuncuları göndermesi daha kolay. Çünkü geçen sene sezon başında yapılan transferlerin maliyetleri hayli düşük. Dolayısıyla onlarla e, yollara ayrılmak daha kolay olur. Dolayısıyla Trabzonspor'un transferde eli nispeten biraz daha güçlü. Ama bunu nasıl kullanacak? Çok hassas şeyler bunlar. Şimdi bir Meunier transferi var. Çok isabetli. Ama her transfer Meunier gibi mi olmalı? Hayır. Trabzonspor bir denge gütmeli. Dengeden kastım ne? Ee, Mendy ile Meunier arasında bir denge. Yani Mendy gibi transferlere de ihtiyacı var. Meunier gibi transferlere de ihtiyacı var. Atıyorum üç tane Mendy alacak, üç tane de Meunier alacak. Buradan bir sentez yapacak. İlk geldiği sene oynattığı oyuna göre bugün itibariyle Abdullah Hoca daha önde. Yani e, salgında gelmişti hatırlıyorsanız.
Evet.
O zamanki oyun çok daha kısır, çok daha üretimsizdi. Hatta gollerin çoğu bireysel niteliklerle atılıyordu. Bugün Trabzonspor organize gidiyor rakip sahaya. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla önümüzdeki seneye ümitle bakmak için elinde çok şey var Trabzonspor'un. Ama ne belirli olacak? Rahmetli Özkan Sümer'in bir daha rahmetli analım. Türkiye'de yöneticilik transferden ibarettir derdi. Yani transfer, iyi transfer yapabiliyorsan başarılı oluyorsun. Bu kadar basit.
Peki bununla ilgili bir çalışma yapılıyor mu?
Var, bildiğim kadarıyla var.
Var.
Yani bayağı geniş, zengin bir arama tarama şeyi. Az bir ekip, dar bir ekip. Onu çoğaltması lazım Trabzonspor'un o ekibi.
Ve Abdullah Hoca bu işler üzerine çok kafa yoran, yani analizi, sisteme inanan, üretken bir hoca.
Evet ama ama bazen o da duygusal davranabiliyor. Geçen sene o ki transferde o da bazen duygusal davranabiliyor. Ya da bazen o da çok basit şeyleri görmeyebiliyor. Dolayısıyla çoklu kontrol sistemine ihtiyaç var. Bir kişinin kararı değil.
Duygusallıktan ziyade
Duygusal da davranıyor abi.
Duygusallıktan ziyade o bu karar aşamasında e, o seçeneklerin, o çalışmanın çok yeterli olması olmadığından kaynaklanabilir.
Bu da olabilir. Ee, ya bir de kabul edelim ki o dönem Sayın Başkan'la çok doğru iletişimi yoktu hocanın. Yani o zaten sonra anladık yani Sayın Başkan'la e, hoca çok benzer bakmıyorlardı.
Bunlar da problem.
Onun da sorun oldu. Şimdi öyle bir durum yok, en azından onu biliyoruz. Ama yine de bir fren sistemine ihtiyaç var. Yani bence o yüzden hep söylüyorum ya, ya kulüplerin bir futbol aklı olmalı, hocadan bağımsız. O orada durmalı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, mesela ben hani e, işte ya Özkan Sümer yaşasa, genç olsa şu anda ne kadar Trabzonspor oraya bir Özkan Sümer daha bulmalı. Abdullah Hoca teknik direktör, o devam eder. Ama oraya bir Özkan Sümer daha. Var bence böyle adaylar. Yeter ki kafa yorulsun, bulunur.
Var canım, olmaz mı yani, çok var.
Evet.
Ee, ben bunu öz, önemsiyorum. Bunu bunu Fenerbahçe için de, Galatasaray için de, Beşiktaş için de.
Bu arada kadro ile ilgili sevgili Erdal, mesela Konyaspor maçındaki on biri ben gözümün önüne getirdiğimde bir tarafta sağ açık Visca, sol açık trezeguet, işte Funtas çok güzel bir gol attı.
Ee, evet. Trezeguet. Ama yani,
Aslında bu o oyuncuların istikrarla ilgili gelecek yıla baktığımızda bir iniş çıkış e, problemleri olabiliyor. Daha istikrarlı, devamlılığı olan oyuncular biraz daha belki yaş ortalaması düşürülerek Trabzonspor'da daha farklı bir takım e, oluşturmak gerekiyor.
doğru.
Hani bunları söylemek kolay da tabii uygulama çok da kolay değil. Ne dersin?
Ee, ilginç bir şey mesela. Ya bugün itibariyle bir Bardhi var Trabzonspor'da.
Evet, Enis Bardhi.
Benim benim artık böyle bir, bir dört ay önce bana sorsan yani ne olur kulübede dahi olmasın derdim yani Bardhi'yi gerçekten. Yani kulübede bile görmeyelim derdim. Ama mesela Abdülkadir ve Bakasetas gidince Bardhi kendine bir alan buldu. Bak bu ne biliyor musun? Bu tamamen duygusal mesela. Muhtemelen duygu.
Artık Bakasetas da zaten miadını doldurmuştu.
Yani doldurmuştu ama orada duruyor. Ve antrenmanda Bardhi o, onun arkasında. Dolayısıyla kendini ait hissetmiyor muhtemelen. Abdülkadir de orada.
Bütün
Bunları bak, bunları en iyi Şenol abi bilir çünkü o yaşadı.
O güven duygusu değil mi?
şimdi hayır, o kadar güzel anlatıyorsun ki ama inan e, yani bir profesyonel takımda olmaması gereken.
Şeyler bunlar değil mi?
Çünkü neden? Yani e, bir futbolcu, özellikle yabancı futbolcu transfer ediyorsunuz, takıma dahil ediyorsunuz. Ondan sonra bu duyguyu yaşatmamanız lazım.
Evet. Evet.
Yani e, o kulübe kendisine ait hissetmesi lazım.
Evet.
Ve e, biraz önce senin sorduğun soruyla beraber o takım içi rekabeti o kadar güzel e, yukarı ayarlayacaksın, eşit dağıtacaksın ki futbolcu kendisini o kulübe yabancı hissetmeyecek.
Ayarlamanız lazım ki. Doğru. Doğru.
İşte o zaman katkısı olur. Belki Bardhi senin söylediğin zamanlar hani takıma kendisini yabancı hissediyor. Belki antrenmanlarda da yeterli çalışmadı.
Ama ne zaman o futbolcular gitti, takımda bir kendisine ihtiyaç duyduğunu hissetti.
O güven aralığı yükseldi yani.
Ve
İşte hayır, bir de futbolcuya yani o ihtiyacım var sana, bu mesajı verirseniz o da çıkıp gerek antrenmanda gerek maçta oynadı.
Performansını arttırıyor.
Bu duygular çok önemli.
çok önemli.
Bordo Mavililerden Kelechi Iheanacho sürprizi. Fırtına, Championship ekibi Leicester City'nin yirmi yedi yaşındaki golcüsü için harekete geçti. Trabzonspor Kelechi Iheanacho için temaslarını hızlandırdı. Yıldız Forvet'in İngiliz kulübü ile sözleşmesi Haziran ayında sona erecek. Önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurmak için erkenden harekete geçen Bordo Mavililerin listesinde birçok önemli futbolcu yer alıyor. Karadeniz devinin gündemine gelen son forvet ise büyük bir bomba etkisi oluşturacak, Kelechi Iheanacho. Championship takımı Leicester City ile sözleşmesi Haziran ayında sona erecek olan Nijeryalı yıldız golcü için Bordo Mavili kurmaylar harekete geçmiş durumda. yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu geçen dönemde de isteyen Trabzonspor yönetimi, bu kez daha erken davranıp bu transferi bitirmeyi hedefliyor. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Iheanacho, iki bin on yedide Manchester City'den yirmi yedi milyon euro karşılığında Leicester City'nin yolunu tutmuştu. Leicester formasıyla toplam iki yüz otuz maça çıkan bir metre seksen beş santim boyundaki yıldız futbolcu, takımı adına altmış bir gol atarken otuz altıda asist katkısı verdi. Aynı zamanda Nijerya milli takımı formasını da düzenli olarak giyen Iheanacho'nun milli formayla çıktığı kırk yedi maçta on üç golü bulunuyor. Bordo Mavililer, kiralık olarak forma giyen Onuachu'nun ayrılma ihtimalinin yükselmesi üzerine Iheanacho'ya yöneldi. Fırtına'da Paul Onuachu'nun yanı sıra hücum hattından bir isim daha takımdan ayrılmaya hazırlandığı belirtildi. Trabzonspor'da sezon içinde kadro dışı kalan ve sonrasında affedilen, ara transferde takımdan ayrılması gündeme gelen Umut Bozok'un bu kez yaz aylarında ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Trabzonspor'dan Denis Dragus için yeni hamle. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor, Gaziantep Futbol Kulübü'nde kiralık oynayan ve bonservisi Standard Liège'de olan Denis Dragus için yeni bir hamle yapmaya hazırlandığı öğrenildi. Trabzonspor, üst düzey bir forvetin yanı sıra hücum hattına alternatif oyuncuda bakmaya devam ediyor. Bu doğrultuda gündeme gelen ilk isim, Denis Dragus olmuştu. Bu sezon kiralık olarak Gaziantep Futbol Kulübü formasını terleten Rumen Yıldız, çıktığı yirmi altı resmi maçta on bir kez fileleri havalandırdı. bir metre seksen beş santim boyundaki ve yirmi dört yaşındaki santrfor, sezonun bitmesiyle Standard Liège'e geri dönecek. Belçika basını, Trabzonspor'un Dragus için ilk girişimi yaptığını ancak teklifinin yetersiz bulunduğunu yazarken, Bordo Mavililerin yeni bir hamleye hazırlandığını öne sürdü. Standard ile bir yıl sözleşmesi kalan Dragus için teknik direktör Abdullah Avcı'nın yanı sıra scout ekibi de olumlu rapor vermiş durumda.
Karadeniz devi, rakamların çok yükselmemesi halinde bu transferi bitirmeyi planlıyor. Denis Dragus'un güncel piyasa değeri üç milyon euro olarak gözüküyor. Fırtınada Flash Uğurcan Çakır gelişmesi. Bordo Mavililerin uzun yıllardır kalesini koruyan Uğurcan Çakır ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yıldız kaleci Trabzonspor ile sezon sonu yollarını ayırabilir. İşte tüm detaylar. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmeyi planlayan Trabzonspor'da Uğurcan Çakır'ın durumu şimdiden merak konusu oldu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu öncesi savunma, orta saha ve forvet transferi için çalışmalara başlayan Bordo Mavililer de kaleci transferi de gündeme gelebileceği öğrenildi. Son dakika edinilen bilgilere göre Uğurcan Çakır'ın ayrılığı halinde kaleci transferi de gündeme alınacak. yirmi sekiz yaşına giren ve her fırsatta Avrupa'da oynama hedefinden bahseden Uğurcan Çakır da yeni bir maceraya yelken açmaya hazır. Trabzonspor cazip bir teklif gelmesi durumunda Uğurcan Çakır'ın Avrupa'ya transferine engel olmayacak. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan da geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamada milli kaleciyi Türkiye'den bir takıma vermeyeceklerini, deneyimli eldivenin Avrupa'da önemli bir kulübe gitmesini istediklerini belirtmişti. Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunuyor. Uğurcan Çakır'ın güncel piyasa değeri sekiz milyon beş yüz bin euro. Trabzonspor'da Paul Onuachu'nun son durumu. yirmi sekiz Şubat'taki Başakşehir maçında kolu kırılan Paul Onuachu'nun Sivasspor maçında kadroda olup olmayacağı şimdiden merak konusu oldu. Başakşehir maçında kolu kırılan Paul Onuachu, milli arada yavaş yavaş idman temposunu artırmış ve özel bir kollukla antrenmanlara çıkmaya başlamıştı. Dev forvetin Sivasspor mücadelesinde kadroda olma ihtimali bulunurken, kesin durumu henüz net olmadığı öğrenildi. Sağlık ekibinin raporuna göre, Abdullah Avcı Onuachu'yu oynatıp oynatmayacağı belli olacak. Kart cezası biten genç forvet Enis Destan ise on iki Nisan'daki Sivas mücadelesinde formasına kavuşacak. Arda Güler sonrası Real Madrid'e bir Türk daha. Fenerbahçe'den Arda Güler'i transfer eden dünya devi Real Madrid bir Türk oyuncunun daha peşine düştü. Real Madrid, Trabzonspor'un genç kalecisi Onuralp Çevikkan'ın peşinde olduğu öğrenildi. İspanyol devi Real Madrid'de Arda Güler sonrası bir Türk oyuncu transferi daha gündeme bomba gibi düştü. Son dakika edinilen bilgilere göre Real Madrid, Trabzonspor'un on sekiz yaşındaki kalecisi Onuralp Çevikkan'ı gündemine aldı. Haberde Real Madrid'in Onuralp Çevikkan için scout ekibini yetkilendirdiği ve İspanyol temsilcisinin genç kaleciyi U on sekiz milli takımı ile Trabzonspor U on dokuz takımı maçlarında takip ettiği kaydedildi. Onuralp Çevikkan'ın özellikle bir bir sona eren İspanya maçında yaptığı kurtarışlarla büyük beğeni kazandığı belirtildi. Yine haberde Real Madrid'in sezon sonunda Onuralp Çevikkan için Trabzonspor'a teklif yapıp yapmayacağının henüz netlik kazanmadığı vurgulandı. Bordo Mavililer, Onuralp Çevikkan'ı Altın Ordu'dan yedi yüz bin euro karşılığında transfer etmişti. Onuralp Çevikkan'ın güncel piyasa değeri yedi yüz bin euro.